Bir Geyikli Çağdaş Hoca'yla konsept sohbetlerde daha beraberiz. Bakıyorum mailbox'ım yine mübarek sorularınızla dolmuş taşmış ya. Hemen arasından birini seçelim ve ilmimiz yettiğince cevaplayalım. İzmir'den Buse sormuş. Demiş ki hocam demiş, sevgili hocam. Her gün en az bir tane selfie fotoğraf çekmeden duramıyorum. Bu demiş dinen caiz midir, uygun mudur size bir sormak istedim demiş. Selfie demek insanın kendi fotoğrafını kendi kendine, kendi imkanlarıyla kendisi çekmesi demek. Çekme Buse. Çekme hanım kızım. Çekme kankulim, çekme babalim, çekme. Bak kaldırıyor telefonu böyle, böyle kaldırıyor. Önce yüzünün güzel çıkan tarafını böyle bak ayarlamaya çalışıyor böyle. Yahu sen kimsin? Sen kimsin de Yaradan'ın yarattığı yüzün simetrisini sorguluyorsun sen? Kamera burada, suratı da çıkıyor böyle Trabzon ekmeği gibi. Yahu aklı olan zaten bu mesafeden fotoğraf çektirmez. Çünkü buradaki sivilce de poz veriyor seninle beraber. Burundaki siyah nokta da poz veriyor. Haberin yok senin. Yarın bir gün o sivilceden ahirette soracaklar. Ne soracaklar ben de bilmiyorum. Aynadan kendini çeken var ya. Çekmeden önce bir baksa tipine. Önce çekmeyecek ama bakmıyor, çekiyor. Bir de böyle dudak bükmeler, ağız eğmeler. Neymiş efendim? Duck face yapacakmış. Affedersin ama öyle yapınca ördeğin yüzü olmuyor. Ha diyorsan ben illa duck face yapacağım. Öyle yapma kızım, bak böyle yap. Bak. Hı? Asıl duck face bu. Öteki duck face değil, fuck face zaten. Yedim, kakasını yedim, ördeğin kakasını yedim ha. <laughs> Şöyle bak. Öpücük verir gibi. Ya o fotoğrafı nereye koyacağım belli değil. Kimin bakacağı belli değil. Sen elin adamına neden öpücük veriyorsun ya? Son dudak bükücü müsün sen? Son dudak bükücü müsün ya sen? Son dudak bükücü müsün sen? Biz gençken de fotoğraf çekerken 333 deyin denirdi. Ben demezdim. 666'nın yarısı. 112 diyorum ben fotoğraf çektirirken. <laughs> Hızır acil servis sonuçta. Bir kere kendi kendinin fotoğrafını çekmek cool değil. Aynı zamanda mekruh. Ama mekruh olduğu için mi cool değil? Yoksa cool olmadığı için mi mekruh? Onu da sen düşün bakalım Buse. Sonra paylaşıyor bu fotoğrafı Instagram'da. Zaten onu da Facebook'a, Twitter'a bağlamış. Milletin yorum yapmaktan iflah kesiyor ya. Facebook'tan yorum yapan Twitter'a mention atıyor. Twitter'dan mention atan Instagram'da hashtag yapıyor. Instagram'da hashtag'i atan zaten geri dönüyor Facebook'ta like'ı basıyor. Ya ortalık selfie içinde kaldı ya. İşte bunlar hep yalnızlıktan. Yüce Rabbim kimseyi yalnızlıkla sınamasın. 112. Çekmediydim, çektim.